İKAS ile profesyonel bir e-ticaret sitesi kurmak artık çok kolay. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde teknik bilgi gerekmeden İKAS hızında e-ticaret sitesini kurabilirsiniz. Ve tüm süreçlerinizde destek ekibi 7/24 yanınızda. Daha fazla bilgi almak için ikas.com'u ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın.
İlk rounda hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Mustafa Hocam.
Hoş bulduk Uğur.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Transfer gündemi enteresan. Sürekli kulüplere isimler çıkıyor ama biraz tahmin etmekle birlikte bu kadar da bu seviye, yani Fenerbahçe'nin iki hamlesi oldu.
Hı hı.
Ama kadro yapısı Fenerbahçe'nin daha şekillenmedi.
Hı hı.
Galatasaray'da Beşiktaş'ta isimler çıkıyor ama henüz net somut gelişme yok.
Evet.
Ve kamp kadroları da geldi. Toplandı takımlar.
Hı hı.
Geniş kadrolara bakacağız ve aslında bu takıma bazı oyuncular girebilir mi? Hangi rollerde olacaklar? Bu geçen sene 11 oynayan oyuncu bu sene oynar mı? Biraz oyuncu oyuncu üstünden geçeceğiz.
Hı hı.
Galatasaray'la başlıyoruz. Sezonu şampiyon tamamladı. Aslında kadrosundan da eksilme yok ve Nelsson ve Boey'in de kadroda olduğunu görüyoruz. Şey yok yani. Ben gideceğim tribinde takılmadıkları ortada.
Hı hı.
Şey açısından söylüyorum yani aslında gitme ihtimalleri hala çok kuvvetli ama hani böyle bir sorunlu bir ayrılık durumu yok. Ama onlar da belli değil. Yani Galatasaray'da aslında bir şekillendirecek olan önemli faktörlerden biri de buydu.
Hı hı.
Hakikaten veda eder gibi jestlerini görmüştük hem Nelsson'un özellikle.
Evet.
Ama kamp kadrosunda varlar. Biz tek tek üstünden geçeceğiz. Biraz daha böyle sınırdaki oyuncular kalır mı kalmaz mı, gelecekleri ne olur? Oyuncu oyuncu değerlendireceğiz. Muslera takımın kaptanı ama artık 37 yaşında ve bir yıl sözleşmesi kaldı. Sence gelecek yıl rolü ne olacak? Bir sonraki yıl takımda kalır mı? Kalmaz mı? Yeni bir rota çizme ihtimali olduğunu ben görüyorum. Bu sezon olmasa da. Sen nasıl bakıyorsun Muslera'nın durumuna?
Yani 6 yıl çalıştım ben Galatasaray'da. Tek bakmadığımız mevki <laughs> kaleciydi. <laughs> Ya hiç kaleci scout etmedim, öyle söyleyeyim. Zaten bu arada kaleci scouting'i farklı bir şey. Daha çok böyle kaleci antrenörlerini falan izletiyoruz. Çünkü hakikaten başka bir spor.
Hı hı.
Yani futbolculukla başka bir spor yani.
Aynen. Ben kestiremiyorum zaten. Ben mesela René Adler'e bayılıyordum. Bayılırdım yani. Attığın o yerden iyi olduğunu falan düşünüyordum. Adam dünyanın en iyi kalecisi oldu falan.
<laughs>
Oradan şey yapabiliriz. Kalecilik çünkü hakikaten farklı bence de.
Evet. Yani Muslera hakikaten uzun uzun yıllar orada birisi var dedirtti ama sanki bu sezon da oynar bu arada. İlk 11 oyuncusu olur Muslera. Ama artık gelecek sezondan itibaren Galatasaray'ın İdeal 11'inde rahat rahat yazabileceğim, biraz daha uzun süreli oynayabilecek başka bir kaleciye geçiş yapabilir gibi gözüküyor. Ama önümüzdeki sezonda Muslera takımın bankosu olur. Batuhan'la Cankat da bence ilk 3 kaleci yeterli gibi gözüküyor. Yani buraya bir kaleci eklenmesi de söz konusu çünkü. Bana bu üçü yeterli gibi gözüküyor.
Yani Uğurcan ismi gündeme geldi. Bir ilgi de vardı ama tabii Trabzonspor'un kaptanı yani kolay hemen isteyince alınabilecek bir isim değil.
Hı hı. Evet.
Günay'la görüşüldü. Günay da Muslera yani oynamak istiyor. Net 11 kalecisi olmak istiyor.
Hı hı.
O yüzden bir de Muslera'nın yani rekabet edebileceği bir kaleci olsa da sıcak bakma ihtimalim olurmuş ama olurdu. Ama Muslera'nın arkasından öyle bir ihtimal de yok. O yüzden boşa sezon geçirmek istemiyorum demiş.
Hı hı.
Öyle bir olumsuz durum oluyor. Doğan Alemdar zaten mümkün değil.
Evet.
Doğal olarak kaleci havuzu da daralıyor bir noktada.
Tabii.
Yani bilemiyorum yani yedek kaleci de kim olur, kim de bir durum olur.
Ya Ertaş var, o da yedek olmayı kabul etmeyebilir. Günay'da olduğu gibi.
Ertaç'ı alamaz. Yani şu an Avrupa oynama ihtimali varken alamazsın zaten.
Tabii. Yani gel bizim yedeğimiz ol diyebileceğin yerli kaleci çok fazla yok. Yani oynatacaksın.
Ya var da fark yaratacak oyuncu.
Evet. O yüzden diyorum yani Batuhan hazır biraz tecrübe edindi. Son dönemde oynamıştı. Cankat da bayağı çok potansiyel bir kaleci. Sanki böyle yola çıkmak yeterli gibi gözüküyor.
Onun dışında Nelsson'un durumu var. Nelsson'un ayrılma ihtimali hala daha kuvvetli. Ama yani öyle oyuncular ki Nelsson'la Boey'i birlikte de konuşabiliriz.
Hı hı.
Kalsa hani mutlu olacağın isimler. Çünkü Nelsson henüz 24 yaşında bu arada.
Evet.
Yani yıllardır oynaması bir tık böyle daha artık olgun bir oyuncu muamelesi görüyor ama geçen yıl bile hala U23 kategorisinde değerlendirilen bir oyuncuydu.
Hı hı.
Sacha Boey keza aynı şekilde. Şöyle bir soru soracağım sana. Eline bir joker var. Birisini bir yıl daha tutabileceksin, hangisini tutarsın?
Hiç düşünmüyorum bile Sacha Boey'ları.
Sacha ben de. Ben de Sacha Boey diyorum çünkü bulması daha zor abi.
Çünkü ve Fransa milli takımında böyle geniş havuzunda yer alma ihtimali var. Bunu Galatasaray'dayken yapması değerine değer katar gibi.
Ya U21'de sakatlanması bir tık üzücü oldu onun adına.
Ama şeyi gösteriyor.
Çağırdı.
Göz önünde olduğunu gösteren bir şey.
Tabii fark etmişler en azından.
Tabii.
Talip'le Premier Lig'den teklif var. Bu arada Bournemouth'tan bir teklif gelmiş.
Bournemouth
Ucuza kabul. Ya Bournemouth.
<laughs> Bournemouth bak canım kardeşim.
Bak kardeşim, Premier Lig takımısın. Bek istiyorsun. 3 kuruş paraya olmaz o iş yani. Öyle bir şey yok.
Ya Otara'yı siz vermediniz mi 17-18'e değil mi? Öyle bir şey vermediler mi Otara'ya?
Tabii 12 vermişler Sacha Boey'e. 12 milyon.
Çok az.
Masaya oturacak para değil yani.
Adam U21 Fransa milli takımına çağrılmış adam yani. Fransa bu.
Yani ikna edilirse muazzam olur. Yani Sacha Boey 22 yaşında abi. Nelsson gibi bile değil yani.
Tabii.
Seneye bile 23 yaşında yani.
Nelsson'un tam zamanı bence.
Adamın 10 yılı falan var. O yüzden 10 yıl olan adamı 12 milyon niye versin ki Galatasaray? Yani bu çok garip geliyor bana yani böyle bir teklif yapmak bile.
O bir zarf atmışlar.
Hiç talip olma aynen. Yani hiç talip olacak paralar gibi değil yani ortada. Ama ben de Sacha Boey'u tutarım. Yani Nelsson aslında daha büyük bir figür takım içinde.
Hı hı.
Ama yerini doldurma açısından Sacha Boey tipi adam bulmak çok zor. Kadroda Dubois var. 1.8 milyon euro maaşı var Dubois'un. Ve Sacha Boey de galiba 425 bin euroya oynamış geçen sene. Parasından da bağımsız alıyorsun getiriyorsun işte Fransa'dan, işte Lyon'dan önemli bir oyuncu getirdim falan diyorsun. Yarışamıyor bile yani. Bırak.
Tabii.
Rekabet yok ya mevkide. Ya Sacha Boey sağlıklıysa Dubois'un şansı yok. Ben burada birini gönderecek olsam Dubois'u gönderirim bu arada. Ya iki tarafta oynayabiliyor gibi bir düşünce olmakla birlikte, öyle bir yaklaşım olmakla birlikte iki tarafta dolu dolu oynamak başka şeyler abi.
Bir de
Ben gerçekten net bir yedek olduğunu düşünmüyorum.
Dubois şeyden de çıktı. Galatasaray oyun formatından çıktı Dubois. Yani eğer böyle Galatasaray biraz daha biz bir sete yerleşelim. Yavaş yavaş AHS AHS'te
Ne biliyor musun? Fatih Terim'in son döneminde Dubois olsaydı, Mariano'dan sonra gelseydi, ya Mariano değil ama Mariano işi de yapıyor biraz.
set, evet. Heh, aynen. Yine merkez hareket ediyor. Pas oyununa katılıyor ama şu anda biraz pres oyununa döndü Galatasaray'ın oyunu ve geri dörtlüden tamamen prese destek vermesini, çok yüksek yüzdeyle ikili mücadele kazanmasını bekliyorsun. Sacha Boey bunu karşılıyor yani. Çok alakasız iki bek oldu.
Bir de şey de olabilir. Yani böyle bir alternatif alacaksa yani çok yönlü bir yedek dursun. Abi bu yerli olur yani. Yabancı olmaz.
Tabii. Ali Turap'ı tutarım arkada yani.
Ali Turap'ı tutarım. Alabilirsem Mert Müldür'ü alırım. Sağ sol bek stoper hepsini oynayabilen adam alıyorsan.
Ben yine şunu tekrarlayayım. Eğer hani ihtimal varsa ben Kaan Ayhan'ın kardeşini direkt alırım. Yani abi kontenjanından Mertcan Ayhan'ı da yavaş yavaş ısındırırım ben. Hem stoper hem sağ bek oynuyor çünkü.
Abisine çok güven duymakla birlikte senin görüşünü
Abisinden çok daha iyi topçu. Abisinden çok daha potansiyel yani.
güzel. Stoperler Nelsson dışında Abdülkerim'in ayrılma durumu yok zaten. Burada teklif gelmiş Abdülkerim'e de.
Abdülkerim kesin ilk satılmaması gereken adam yani.
Yani çok enteresan ya.
Çünkü çok patlıyorsun şeyde. Türk kontenjanı dağıtırken diğer 3 oyuncuyu Abdülkerim çok rahat ettiriyor.
Kaan Ayhan da alternatif olarak böyle çok yani sırıtmamakla birlikte şeye katılmıyorum. Yani böyle bir ekstra bir algısı var işte. Her yerde oynuyor.
Nerede, yani her yerde oynamıyor yani. Defansif orta Torreira yerine kes koy bakayım Kaan Ayhan'a. Ne oluyor takım?
Her yerde kesecek kadar oynamıyor yani her yerde.
Kes değil de hani sakatlandı. Defansif ortaya koyar mısın Kaan Ayhan'ı?
Evet.
Koymazsın.
Koymam.
Sacha Boey yerine koyar mısın? Takım komple bambaşka bir şey hale dönüşür. Bu sefer direkt öbür tarafta harbiden Angelino falan oynaması lazım.
Onu diyecektim. Eğer ters tarafa Nuno Tavares, Angelino gelirse diğer tarafta muhtemelen sağ bek özellikle gibi Ben White gibi, Tomiyasu gibi kullanacağım bir tane bek oyuncusu olacak.
Gizli bir üçlü oynayacaksan olur.
O zaman Kaan Ayhan'ın rolü oturuyor en azından alternatif olarak. Ama şu anki yani Sacha Boey bıraktığı yerden devam etsin olmuyor. Torreira'yla çok alakası yok. Nelsson'la da alakası yok.
Yani.
Sadece hani oynayabiliyor oluyor.
Aynen. Yani.
Oynar demiyorsun, oynayabiliyor oluyor.
Takımı yukarı çekmek zaten mümkün değil ama takımı aynı seviyede tutacak bir stilde yok bence. Mathias Ross da işte bu CV transferleri her zaman olmuyor yani. Bu da Danimarkalı, bu da genç. Bunu da bir deneyelim.
Sakatlandı bir de.
İki kere sakatlandı.
Evet.
Ama şeyde göstermedi mesela. Emin Bayram mı da? Emin Bayram Ross'tan 2 yaş genç burada. 2 yaş genç olmasına rağmen Emin Bayram'a mı güvenirsin? Ross'a mı? Ben stoper oynuyorum. Ben Emin'e güvenirim. Emin'in de süre alabileceği bir ortam yok. Özellikle Kaan Ayhan geldiğinden beri iyice azaldı.
Hı hı.
Bir tane zorunluluktan bir maçta oynamıştı. Bayağı da iyi oynamıştı burada. Hangi maçtı ya? Giresun maçı galiba.
Emin mi?
Giresun 4-0'lık maçta bayağı bir top oynamıştı.
Evet.
Hiç sırıtmamıştı. Giresun'un bütün planını onun üstüne kurmuştu. Hani üstüne gideyim diye.
Hı hı. Bu arada Emin Bayram
Avrupa ihtimali olduğunu ben bir geçen ay söylemiştim. Stoke City haberleri çıktı çok yakın zamanda. Portekiz takımlarına da bir düşüncesi var. Portekiz'den bir ilgi olduğunu biliyorum. Bir satış olabilir. Oradan bir para getirecek bir şey olabilir.
Bu arada Emin Bayram
Ama onu da şey yani büyük para almaktansa yani %20, %30 falan mutlaka bir koydurmak lazım. Yani para alıyorsun yani parayla satılacak adam değil. O yaşta adam satıyorsa sana mutlaka dönüşü olan bir madde koymak durumundasın yani.
hele ki yani adaya transfer olursa orada bir sonraki adım bayağı yüksek maliyetlerle transfer oluyorlar. Kesin yani bu arada 26 yaşından küçük oyuncu satışında mutlaka zorlamak lazım satıştan payı. Her zaman o ihtimali bulundurmak lazım. Bu arada Mathias
20 yaşındaysa daha da zor olur.
Ross Emin Bayram kıyası zaten geçti yani. Emin Bayram bu kıyası çoktan geçti. Çünkü biraz daha ispatlı bir performansı var. Yani Mathias Ross'u hatta Metehan Baltacı'dan daha potansiyel mi değil mi sorusu sorulması lazım. Yani bir alta gelmen lazım bence.
Doğru.
Ki normalde bu tip alternatif, potansiyel <coughs> aynı zamanda alternatif olabilecek yabancı oyuncu transferleri oluyor ya. Ben onlara şu gözle bakıyorum. Kadrodaki mevcut oyuncu hani altyapından çıkmış ya da transfer ettiğin genç bir Türk oyuncuyla aynı seviyede mi ya da Türk oyuncu daha iyi seviyede mi? O zaman gerek yok noktasına geliyorum. Hatırlarsan Paraguaylı genç bir oyuncu Diego Gomez söylentisi çıkmıştı. Ben otomatikman Şu anda sıra bekleyen Hamza Akman'la kıyasladım.
Hı hı.
Yani çünkü en sıra bekleyen o orta sahada. Yani driblingçi, hücumcu 8 numara olarak. Sonuçta şuna vardım. Hamza Akman'ın Paraguay Ligi'nde olsa Diego Gomez'den daha fazla ya şu çocuğu almak lazım dedirtecek bir adam haline gelir. Gerek yok noktasına geliyorum o zaman yani.
Mantıklı. Luyindama, Alparslan Öztürk biraz bonservisi bizi de kampa bir alalım.
Tabii yani.
Ayıp olmasın şeyleri.
Ayıp olmasın şeyleri. Ama bu
Alparslan Eyüp'te aslında böyle ilgi çekici bir gol attı playoff'larda. Ama sezon içinde özellikle Arda Turan gelene kadar düzenli oynayan bir oyuncu değildi. Birinci ligde bir 11 oyuncusu sınırındaydı, yani 11 oyuncusu değildi. Süre alsa da. Ya Galatasaray çok bir şey verebilecek durumda olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Tabii onlar artık kulüp arayın denilecek isimler gibi gözüküyor.
Aslında burada enteresan bir şey var. Kamp kadrosuna alan genç isimlerden özellikle biraz daha geç jenerasyon isimler de mevcut. İşte Gökay Güney, Kaan Aslan, Abdülsamet Karnuçu benim beklentim olan ama bir iki ağır sakatlık geçirdi onların etkisiyle.
Evet ya.
Yani bu hani deniyor ya, Kaan Ayhan'ın altyapıdan çıkıp kadronda bulundurabileceğim versiyonu olabilirdi.
Hı hı.
İşte hem bek, hem stoper, hem defansif orta saha oynayabilecek.
Evet.
Ama 23 yaşında artık.
Abdülsamet şeydeydi değil mi? Şeyin olduğu, Ozan Kabak'ın olduğu U17 milli takımının parçasıydı.
Tabii 2000 jenerasyonunda milli takımda oynuyor.
Abdülkadir Ömür, Ozan Kabak, Abdülsamet de aslında
Abdülkadir 99'lu. O bir
aynı takımda oynuyorlardı diye hatırlıyorum. Aynı milli takımda oynuyorlardı.
2000'lerin turnuvasında yoktu ama dönem dönem geçiş oluyor.
Evet.
Bir yaş fark var sonuçta.
Ben de çok umutluydum Abdülsamet'ten.
Bakalım belki şey olur. Süleyman Luş benim Galatasaray seviyesinde bir, yani bekin fiziksel olarak bir şey olması lazım. Yani Angelino çok doğru örnek bence. Savunmanı olmayacaksan Angelino olman lazım.
Tabii. Ağzını kesmen lazım yani.
Yani Süleyman Luş da öyle bir potansiyel yok. Zaten gittiği kiralık yerlerde çok o düzeyde performans veremedi.
Hı hı.
Sosyal medyanın çok sevdiği bir oyuncu. Ama bence o karşılığı yok. Burada daha gençlere bir genel değerlendirelim istersen. Baran Aksaka 2003'lü. Hamza Akman 18 yaşında henüz.
Hı hı.
O da yavaş yavaş girebilecek. Burada Atalay Babacan da şeydi. O da 2000 jenerasyonunun en değerli oyuncularından biriydi.
Evet.
Atalay'a biraz üzülüyorum. Atalay biraz daha girişken, biraz daha agresif bir oyuncu olabilseydi, onu ivmeyi yakalayabilseydi. Ya bazı oyuncular vardır. Mesela ya Galatasaray 11 oyuncusu olur ya da Komple serbest düşüşe geçer. Yani o tarz bir oyuncu. Yani sahada çünkü fark yaratabilecek vizyona da sahip, teknik kapasiteye sahip, pas, zeki bir oyuncu. Ama sahada tutunabilmesi lazım ki buralarda süre alabilsin.
Bu arada bence o sahada tutunabilmesinin de şu yoldan geçmesi lazım. Bir mevki edinmesi lazım artık bu oyuncuların. Yani 20 yaşlarına geldiği zaman belirgin bir pozisyon olması lazım. Atalay'da mesela 8 misin 10 musun olmuyor.
8 misin 10 musun değil mi?
Yani 10 musun deyince çok inanılmaz skor yapman lazım artık. Büyük takımlarda 10 numara pozisyonda oynayacaksan.
Ya da çok iyi yönetmen lazım.
Evet. Ya da 8 olacaksan tempo, fizik gücü kazanman lazım. Kenar forvete devşiriliyorsan ki bu tip oyuncular oraya da devşiriliyor. Orada biraz hani dribbling beceren olman lazım. Biraz arada kalmış bir oyuncu. Baran Aksak'a da tam bu anlamda bu kararı alması gerekiyor. Yani 6 mıyım 8 miyim?
Tabii.
Çünkü şu anda Galatasaray'da Baran Aksaka'nın tarzına uygun bir 6 numara pozisyonu yok. 6 numara Torreira var. Adam ısıran bir şey var. 6 numara var. Her seken topu kovalayan bir 6 numara rolü var.
Hı hı.
Baran Aksaka bu tarz bir oyuncu değil. Biraz top dağıtıcı bir oyuncu. O yüzden kendisini Sergio'nun alternatifi olabilecek gibi konumlarsa, bu şekilde çalışmaları sürdürürse, yani 6-8 bağlantısını yapan oyuncu rolü daha ideal gibi gözüküyor kendisi için.
Ama Sergio da alternatif olabilir. O biraz Galatasaray seviyesi biraz artınca Sergio alternatif olarak bir başka isim daha var ki bence aslında bu kadro üstünden gitmeyi biraz ondan düşünmüştük.
Evet. İdeal rol öyle olması lazım. Ben burada Hamza... Oraya geçmeden ismini saydığın Hamza Akman için de bir şey ekleyeyim.
Hı hı.
Hamza'nın ben her zaman şans verilmesi gereken bir orta saha olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok farklı bir özelliği var. Dribbling becerisi. Yani o delici rolü bu seviyede bile zaman zaman fark yaratabilir. Finali de fena yapmaya başlamıştı son dönemde. Düzenli oynadığı zamanlarda. Hani şut ve kilit pası da fena değildi. Ama hakikaten mesela bir tane kendi yaş kategorisinde bir maçta 17 tane başarılı driblingi vardı 8 numara bölgesinde. Bu korkunç bir özellik. O yüzden üstünde durulması gereken bir oyuncu.
En azından yukarı taşıyabileceği garanti bir özellik gibi gözüküyor.
Evet. Aynen.
İşte geri kalanını halledebilir. Ama zaten 18 yaşında henüz. Yani işte insanlara çok ezber kıyasları oluyor işte. Hemen orada Arda varsa burada da karşısına Hamza'yı koyalım falan.
Farklı stiller ya.
Yani hem farklı stiller hem herkes 17 yaşında A takıma hazır olmak zorunda, böyle bir şey yok yani.
Yani.
Çok özel istisnalar haricinde zaten olmuyor genelde.
Hı.
Dünyada da sanıldığı kadar fazla yok.
Evet.
Gir bak 18 yaşında inanılmaz süre alan hücumcu Ryan Cherki falan yani böyle çok
Yok tabii canım. Onlar da büyük Arda'dan mesela.
yani. O yüzden Arda'yla kıyasa koymak biraz haksızlık da Hamza'ya da. Hamza'yı da çok beğeniyorum, seviyorum da. Çalışkan bir oyuncu olduğunu da duyuyorum. İnşallah bu kamp dönemini iyi geçirir.